Başladığımda lise 9. sınıf sonundaydım. Yazındaydım. Hatta bir tane serviste eve gidiyorduk. Bir tane çocuk vardı. Ben demiştim ki YouTube'a başlayacağım, bir şeyler yapacağım falan. O da demişti ki sen kimi izlersen kimsin ki falan filan demişti. <laughs> Ben onun adını hatırlamıyorum. O beni biliyordur bir yerlerde.
Kesin.
Selam ona da buradan.
Color of bark, clothes smelling like trees, digging my
Şimdi sen gördüğüm kadarıyla baba olmadan yaşayan bir çocuksun. Bu çocuk da anne olmadan. Birbirinizin eksiklerini tamamlayacaksınız. Sen ona bir babanın ne demek olduğunu anlayacaksın. Sen ona bir annenin ne demek olduğunu anlayacaksın. Ben de annene erkek ne demek onu anlatacağım.
1000 TL'de çikolata yaz. Yuh. Herhalde oğlum. Gofret mi götüreceksin lan? Böyle en güzelinden almak lazım.
İyi de abicim bak ben o parayı çikolataya verirsem onu yemeğe kıyamam. Böyle onu alır böyle.
Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber?
Ne?
Never say never. Yani asla asla demeyeceksin.
Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Buyur Osman amca, ne vardı?
Varsa bir fincan kahvenizi alalım. 40 yıl hatırımız olsun.
Vermeyelim baba, 40 yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım, boş ver, vermeyelim.
Ya şimdi şeyden kaçtım ben, hani köpek çıkar da üstüme atlarsa diye. Bak üstümden atlarsa problem yok, üstüme atlarsa sıkıntı.
Futbol mu oynasak?
Eda'cığım, sen çok narin gözüküyorsun. Voleybol oynayabiliyor musun gerçekten? Sahada konuşalım istersen.
Bu sert.
Abi ne oldu? Ne konuşuyorsunuz?
Seninle konuşmuyoruz.
Niye ki?
Çünkü benim senin durumuna düşmüş bir kardeşim yok. Olamaz. Yataktan düşmüşmüş.
Çok özür dilerim abi. Senin gibi profesyonel değilim. Çok fazla yatak gezmedim.
Hayatıma artık seninle devam edemem Nejat.
Allah Allah. Benim bundan neyim eksik?
Onun arabası var.
Başka?
Yatı var.
Başka?
Katı var.
Bunu bırak beni.
Ya kaleme kopya yazmak ne ya? Sen nasıl bir çocuksun ya? Ya kedi yolu yapmışsın sen kalem tıraşı. Silgiye kopya yazmış. Daha hiçbir şey demiyorum.
Ben bir anneme bakayım.
Bak sen anana bak. Onun ihtiyacı var. Bu ne lan?
Kayınvalidenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç?
28.
Oha! Ben annem dahil 28 kadın tanımıyorum lan.
Lan hala neyini anlamadınız? Seviyorum diyorum ya, seviyorum. Herkes duysun ulan. Seviyorum.
Peki bununla nasıl oynanıyor?
Bak ben şimdi... Aa, bu da böyle yapılıyor.
Bir ayıma daha girdim.
Ver tepkiyi. Şimdi ölürken talkını saldı ya, koku ondan.
Madem her şeyi çıplaklığıyla söylüyoruz, ben de sana söylüyorum o zaman. Geceleri horluyorsun Safiye.
Kim? Ben horlamam İsmail.
Doğru, sen horlamıyorsun. Sen kükrüyorsun.
Anlıyorum. Aranızda pislik seyirciler de var, onlar da anlıyorlar. Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlar.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Çalışırken rahatsız edilmeyi hiç sevmez demişsin sen. Ya İbo kusura bakma da seni kim niye rahatsız etsin Allah aşkına? Sen olsan kendini rahatsız eder.
Ki Hadise'yi de çok seviyorum. Hatta rüyamda gördüm kendisini.
Bir soralım. Nasıl gördün? Belki de beraber süpermarkete gidiyoruz yani rüyasında. Olamaz mı?
Evet, soralım o zaman. Hadiseyi nasıl gördün?
Sarılıyorduk falan.
Kardeş, sizin birbirinizi sevdiğiniz bir noktanız, bir özelliğiniz yok mu?
Var. Aynı tıraş bıçağı kullanmam.
Oğlum sen telefonu yeni almadın mı? Bozuk telefon mu verdiler lan sana?
İkinci elciden aldım abi. Tamam mı? Adama dedim ki, bana dedi ne kadar, nasıl bir telefon istiyorsun dedi. Dedim ki alo desin yeter. Adam hakikaten alo deyince yeten bir telefon verdi. Alo diyorsun kapanıyor telefon.
Öyle bir yatıyorum ki bir ayak sırtta, kocamın diğer ayak tuvalet aynasının üstünde. Öyle yatıyorum. Bana öyle bir yorgan yapın ki.
Yorganı bırak da ayrılırsanız hemen beni ara.
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Mert, gerçekten birini etkilemek için ne yapıyorsun? Gülümsemen haricinde.
Ben dururum, etkilenir karşı.
Benim sizinle bir şey konuşmam lazım ya.
Safa. Kanka ben kızlardan hoşlanıyorum.
Kızlar senden hoşlanıyor mu? Bir sordun mu?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat.
Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah.
Benim hanımı gördün mü?
Nasıl ya?
Baba, annem vefat etti ya.
Ne? Vefat mı etti?
10 yıl önce vefat etti baba.
Deme ya.
Hayat toz pembe değil. Biliyorum artık. O kadar kolay pes etseydik bu yaşımıza gelemezdik.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler.
Zaten başımıza ne geliyorsa hep bu ex sevgililerden.
Mesleğin ne?
Babayım.
Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Bizim içimiz güzel canım. Sen de artık dışına fondöten mi sürüyorsun, highlight mı hallet. Senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım var.
Sakallı kızınız mı var?
Başıma bir şeyler bir şeyler geliyor. Kimseyi suçlayamıyorum çünkü hepsi benim salaklığım.
Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
1,5-2 saat.
Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktu. Belki de o yüzdendir.
Güzel. Yanlış anlama. Ellerim bağlı ya. Hoş geldin demek için yaptım.
Hoş bulduk. Hayırdır dalgın gördüm sizi. Askıntı olan böyle sarkan falan filan mı var yoksa?
Yok canım, ne alakası var?
Yok yani bilelim de. Hemen anında devreye girer hallederiz. Sonuçta mahallemize karı kızına kem gözle baktırmak bizim delikanlılık felsefemize uymaz.
Felsefe olabilir mi o?
Olur. Siz öyle diyorsanız o da olur.